Tümüsü Keskin'de pazarlanırdı.
Şeydi.
Yani.
Buğday falan da oraya götürüp satarlardı.
Buğday da götürülürdü. Genelde yapağı olur, tiftik bunlar esas pazarlama orada olurdu.
Sen de gittin miydi?
Gittim. Ben de buradan ben tiftikte sattım.
Ne sattın?
Babam şeyciydi biliyor musun? Otaçe'den tiftik alırdı, şey alırdı. Alışverişçiydi. Beraber gittik. Buğdayı da götürdük eşeklerine. Kanımız yoktu. 5-6 eşeğine buğday götürdük. Orada handa yattık. Eşekler bir taraf şey yapar, han üstünde de han vardı. Handa yatardık. Ama
Kimmiş o şu gödellerden biri? Bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kendi eşya hiç saymıyor.
kişi yok, kişi yok.
Altındağ'ını saymaz.
Aha.
Kişi yok, kişi yok.
Aha bir 90 da geri gelmiş.
90.
Baba ya şu bildiğin ne ki?
Ahmet.
Şu şeyin oğlu, Hacı Resul'ün oğlu.
Bu da camcı, buna da Camcıoğlu derler.
Şu Eyüp,
Çamcıoğlu.
Demiş ya itler kondasın köşkünde Camcıoğlu. Şu da Demir Hoca'nın Ahmet.
Haydar, Ramazan Güneş.
O ne demek Ersan abi?
Cemci, bu yeni bir ev yapıyormuş da buna beddua veriyor. İtler kondasın.
Gazi Kâ'yı görüyor musun Gazi Kâ'yı?
Hani?
He. Adam kardeşim bunlar yeni daha ya.
He.
Burada Ramazan Bey bak çok küçüklük şeyi. Şu Kadir iki küçük. Bak şu kim?
Yani, o da Ümit Mahli'nin oğlu.
He, bak şu ama şu Ahmet büyük. Zaten Ahmet'i görsen hani tanıyorsun zaten. Yani
Abi.
Hangi Ahmet bu?
önemli olan şey Ali Şirin Ahmet.
He, tamam.
Alşin Ahmet değil, Erkan o.
Evet.
Yok yok Ali Şirin Ahmet.
Ahmet Uğurlu.
Yıllar da geçse insan şey yapamıyor karından.
Şurada Ramazan'ı bu kadar şey derler ne?
Foto yok labaldı.
Gıcık derler. Gıcık Ramazan. Gıcık Ramazan.
Labaldı Ramazan.
Gıcık. Anadan doğma gıcık.
Ayıp olur.
Hı?
Peki.
Ha.
Çeksin abi, ne olacak yani? Ki Yiğit lakabından alınır yani.
Sen ya bundan koç. Ne?
Allah abi.
Hadi bakalım.
Yenice Korkutan'a da bakalım Ramazan Bey bunlara. Değil mi?
Araplarını bulsak, Araplarını bulsak
He.
He, onlar
o böyle biraz önce dedin ya.
Yok muymuş?
doğru doğru.
Gıcık.
Vardır ya.
Gıcık Ramazan.
Şimdi
He, o biraz daha gıcıklığı vardır doğru.
Kırşehir Valisi'ne Başbakanın makam arabası verildi. Senelerini bilmiyorum da Abdurrahman emmin vardı. Haydar var Arap'taki.
O Ali Haydar dayım falan da yok o değil mi?
He. Haydar Hoca'nın hiç resmi yok değil mi orada?
Ha onu
Onun da yok.
çocuğu götürdü ya.
Babasını bilmiyor da onu.
He.
Ben
Halbuki bak onların olması vardır ya onun Ramazan'da onlar.
Şimdi reisim düştüğünde hemen çocuğu gelmiş. Ben onları
Bir Bektaş dayının neyin resimleri vardı.
Var onların var.
ya ne diyorum ben işte ilk onlar reisin masasında masanın gözündeydi.
Onlar vardır Ramazan onun içinde o Bektaş'ın.
Ya masanın üstündeydi onlar.
He.
Fakat ben gelen şey onlar ben gelene kadar onlar almış götürmüş.
Sonra bunları geri verecek abi sen.
Ben onları gerçekten vermeyeceğim.
Ha bunları sen şey deyip geri mi vereceksin?
Tarayıp geri ver. Ne tokat duruyor anlamadım.
Yani sarhoşuduk ya.
Anlat işte, anlat hemen çektim ben. Baştan sarıyorum.
Şeyde o zaman Necip'e
Kameraya dön de söyle herif niye? La onu sonuna getir ya herif,
De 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 de.
oğlan oraya gitmesin o şey olur.
haydi bakalım. Ben nereye gitmiş işte bir anı olarak kalacak diye haydi anlat.
İnternetten yok yok olmaz.
Allah Allah.
O olmaz olmaz.
Yaparken oluyor da söyleyince mi olmuyor?
Hiç.
Kiminle içiyordunuz?
Koca reis. Ben içmiyordum da. Kavruk da bizi böyle işte kardeş.
Hiç içmedin mi Osman emmi sen?
İçti içti zaman.
Tövbe.
İçmişsin de bize.
İçmedik nesini kaldı.
He.
O canını sıktığınız zamanlar
Battal rahmetli görmüştü. Beni bir sarhoş etmişler. O zaman bir tane şey var.
Aha, Ramazan Bey de bizi çekiyor. Hadi başlayacak mı ya? Aha taksi var, biz Genzer'e götürür geliriz. Ne? Götürür diyeyim. Götürür canım, niye?
Götürür kendi de gider daha sizin.
He. Rakı içmeye başlayacak. Var mısın?
Erken başlamışsınız.
Başlayacak, başlamadık.
Daha başlayacak diyor.
Bunlar şehirden geliyor, bize rakı da burada.
Şehirden gelenler rakı mı alıyor da?
Tabii canım. Alacağın bir yüzlük ne olmuş da?
Yani.
Hiç mi hayrınız hasenetiniz olmaz sizin?
Rakıdan hayır mı olur?
Olur. Onun da ona göre yeri var.
Çünkü Cuma'ya git. Rakı şey hesap yapana kadar. Başkalarına ağzını Müslümanın şeylerini.
Bayolu'yu da götürelim. Bu reçete yazar güzel.
Yani ne oldu? Geri açtın mı?
He, yavaş yavaş.
Eczane var mı oralarda?
Buradayım.
Siz kimsiniz? Siz bir anlatın kendinizi.
Ben Hasan Güneş.
Hasan Güneş.
Bakkalın Cemal'ın oğlu, Cemal Güneş'in oğlu Hasan Güneş.
Haydar Hoca'nın Haydar Hoca.
Güneş'in babasıyım ben. Haydar Hoca.
Haydar Güneş var ya.
Ha biliyorum, iyi biliyorum. Bizim amca oğlum.
Ha, sizin amcaoğlu. Cemal amca. Doğru.
Ne yapıyor, İbo dayı ne yapıyor? Orada görev yaptıktan sonra. Şimdi İstanbul Teknik'te var.
Videoya mı alıyor?
İyi bak Hacı Hoca, iyi bak.
Alayım Yusuf, sen de anlat. Sen kendini tanıt bir. Sen de anlat bakalım.
Ben neyimi tanıtayım ya? Beni çoğu tanır bu köy.
Yani oraya geçirsen ki çekebileceğim. Beni çoğu tanır bu köyde diyor. Ha? Onu da oradan çekelim canım.
Onu bir yakınlaştırsan abi ya. Onu bir alalım abi ya. Onu bir alalım. Lütfen o çocuğu bir alalım abi ya.
Kimi alacağım?
<laughs> Onu bir alalım abi ya. Onu bir alalım.
Ha işte aldık.
Oo, uzaklarını dibindesin. Emmi şu yaşlılar çağırıyor Hasan emmi.
Gel sen de gel.
Mi öyle boş durmakla olmaz.
Ne diyor?
Şurada birisi işte.
Anlatacaksın diyor yani.
Ha. Alışırık tabii işte bir yere oturduk gidelim.
Hiç olmazsa.
Fotoğrafımızı çekerlerse.
Tabii canım gari televizyonlardasınız.
Konuşturacağım diye.
Boş durma yok.
He. Oturma yok, kolay olur.
Show TV.
Çok iyi.
Akşam Show TV.
Bunlardan şundan sonra var ya, bunlar şey derdi, gece kimse görmeden çite giderlerdi, kuzu koyurlardı, kimse duymaz.
7-8 haberlerindesiniz.
Öyle mi hocam?
Ya Allah etmesin ki.
Abi orayı boş ver, oraya bakıyorsun tamamen.
Dayıların mı bozmuş dedi.
Yığınların dibinde havayı sırtımıza alırdık.
Sen bana bak, orayı boş ver.
Tamam.
Niye bağırdınız abi?
Ekine omuz atarken giderdik normal vakitte.
Ekin biçerdi orana.
Allah kurtarmasın.
He.
Allah onu nasip etmedi.
<laughs> Bravo.
Yığının dibinde düşündüğümüzde havayı sırtımıza alırdık. Aman ondan sonra da
Adını söyle herif, ben seni tanımıyorum ya.
Hacı Şahin.
Hacı Şahin'miş abi, direkt kaydedelim onu abi.
Hacı hacı.
Hacı Hasan Şahin.
Otomatik alalım onu. Cebrail abi tanıyorum. Emmi'yi tanıyamadım.
Beni bilir canım, Aydemir'in babası Çetin var.
Oo.
Ha.
Bilmez olur mu Ramazan? Ramazan bizim emmi
Abi tamam adam şu resmi bir göster.
İyiyim sağ ol abi. Buralardayım valla.
Hacı sen ne yapıyorsun?
Köpekle beraber geziyorum.
Ya o da çekti, hatırası kalsın ya. Şey hep internete vermişler de benim kaderimden mi?
Ha.
Ne?
Bunları. Yazda davar güderken şeyleri internete vermişler, köpeklerini.
Evet daha iyi.
Basından Rüstemoğlu Şerif Uğurlu, Fakılara müteallik olarak dede ecdatımızdan kalma olarak şimdi Büyük Ulu Cami vardır. Tam 1,5 asırlık camidir. En eski eserdir. Bizim kabile Konya Karamanlar, Karamanoğullarından gelme. İşte o zaman geldiler, cami yaptırıyorlar. 8-10 hanelik bir köymüş bizim burası da. Oraya eski cami yapıyorlar. Oraya yerleşiyorlar kabile. Ondan sonra ürüyor, çoğalıyor. Hacı Mehmet Efendi varmış. Onun işte oğullarından Ali Efendi, dedemiz olarak işte Ömer Dede, Hilmi Hoca. Bunlar üç kardeş. Ondan sonra bunların işte şeyleri, çocukları zaten belli. Kabile ürüyor, çoğalıyor. İşte kabile olarak uğurlu derler bize de fakılar. Herhangi bir neslimiz devam edip gitmektedir bakalım. Köyümüz çok göç vermektedir. Önceden iyiydi, şenlikliydi. Artık şimdi çok evler boşaldı. Gençler köyde kalmıyor. Gençler devamlı dışarıya okuyorlar. Okuyan gidiyor. Bir evde bir karı bir koca kalmıştır. Onlardan iki eşten birisi öldüğü zaman zaten evde kalıp gidiyor, boşalıyor. Çocuklarının yanına gidiyorlar. Köyümüzde işte bağına bahçene uğraşıyoruz. Hayvancılık şu bu. Geçimlerimizi bu şekilde temin ediyoruz biz burada. Ben şahsen itibarıyla emekliyim. Diyanet'te çalıştım. Sonra Karşıyaka, Ankara Büyükşehir Belediyesi Karşıyaka Mezarlığı'nda imamlık yaptım ve orada emekli oldum. Geri tekrar geldim, yerleştim. Şu anda Yenice'de ikametgah etmekteyim. Çocuklar da gitti.
Saygılar.
Merhaba. Kargın Yenice köy sakinlerinden bir görünüm. Gelmem de. Gelmem olur mu? Vallahi öyle ya. Ramazan Bey şu şeyin oğlunu çek.
Kimin oğlunu?
Can isteyenin oğlunu.
Bu Memişler İbo'nun oğlu birinci sınıf oğlan biliyor musun?
İbo'nun oğlu mu?
He.
Siz kimsiniz? Siz de kendinizi tanıtın.
İkizler değil mi?
İkizlerden.
Ahmet Mert.
Şey, Zukul'un Ahmet derler.
Hacı Osman'ın oğlu.
Hacı Osman'ın oğlu.
Evet amca, her halinizi buluyorum yani ha.
Yok gene.
<laughs> Dolaşıyorum gene de.
Var mı? Yok, varmadan.